Merhaba sevgili öğrenciler. 6. Sınıf Sosyal Bilgiler Anadolu Yayıncılık kitabımızın çözümleri devam ediyor. Başlayalım. Evet, en son 66'da kalmıştık. Devam edelim. Evet, sayfa 68. Geçmiş dönemde kurulan devletler niçin İpek Yolu ve Baharat Yolu'nun yakınlarındaki şehirlere hakim olmak istemişlerdir? Çünkü İpek ve Baharat Yolu devletler için önemli bir ekonomik gelir kaynağı olmuştur. Bu yüzden devletler arasında siyasi mücadelelere sahne olmuştur. Evet, videoyu durdurmayı unutmayın. Ya da ekran fotoğrafını alabilirsiniz. İkinci soru, İpek Yolu ve Baharat Yolu'na hakim olmak için yapılan mücadelelerin geçmiş dönemde yaşayan devletler arasındaki ilişkileri nasıl etkilediğini ifade ediniz. Pek çok devlet bu ticaret yollarına hakim olabilmek için birbirleriyle savaşmışlardır. Bu durumun etkileri kültürel etkileşim, birbirlerini daha yakından tanıma olarak söyleyebiliriz. Bunun yanında aralarındaki ilişkileri kötü etkilemiştir. Evet, üçüncü soru C. İpek Yolu ve Baharat Yolu üzerindeki şehirlerde kurulan pazar yerlerinde farklı kültürlerden insanlar alışveriş yapmaktaydı. Bu durumun insanlar arasındaki kültürel ilişkileri nasıl etkilediğini açıklayınız. Bakalım. Farklı kültürler birbirlerini daha yakından tanımıştır. Birbirlerinden yeni şeyler öğrenmişlerdir. Örneğin Haçlı seferleri ile Avrupa pusula, kağıt, matbaa, barut ve bunun gibi icatları öğrenmişlerdir. Evet, devam edelim. Sayfa 69. Burada aşağıdaki bulmacada kutucuk içerisindeki kavramlar gizlenmiş. Bu kavramları bularak üzerini çiziniz. Şifreyi bulunuz denmiş. Şimdi şu şekilde bakalım. Mavi, kırmızı ve sarı olarak ayırdım bunları. Kervansaray, İpek Yolu, bunun yanında külliye, Metehan, Talas, Yazı, Kabile, Cami, Kut, Destan, Göçebe, Beylik, Orta Asya ve Dandanakan. Sarılara bakalım. Yurt, tersten Kaan, Biruni, Medrese, Pasinler, Peygamber. Kırmızıya bakalım. Malazgirt, İslamiyet. Buna ne demişiz? Sultan, Halife, Kavim ve Tercih. Şifreye baktığımızda kültürel mirasa duyarlılık. Evet, şunu tekrar göstereyim. Sayfa 69'du. Devam edelim. Sayfa 70. Birincisi gençler Bedir olması gerekiyor. İkincisi Hicret. 3 Ötüken. 4 Gazneli Mahmut. 5 Pasinler. 6 Külliye. 7 Baharat Yolu. Evet, sayfa 70. Devam edelim. Sayfa 71. Etkinliği hatasız tamamlayan öğrenci kaçıncı çıkışa ulaşır? Baktığımızda hatasız tamamlayan öğrenci 4. çıkışa ulaşır. Hangi kutucuklardaki ifadeler doğrudur? 1, 3, 4, 7. Bu kutucuklardaki ifadeler doğru.
Hangi kutucuklardaki ifadeler yanlıştır? Yanlış olan ifadelerin doğrularını yazınız. 2, 5, 6 bunlar yanlış olan. Doğru cevapları 2'nin ilk hükümdarı, şunu düzeltelim, Teoman, 5 Hazreti Ebubekir, 6 Karahanlılar olması gerekiyordu. Evet, sayfa kaçtı? Sayfa 71, sayfa 72. Birincisi doğru, 2 doğru, 3 yanlış, 4 doğru, 5 doğru, 6 yanlış, 7 doğru, 8 yanlış olması gerekiyordu. Devam edelim. Boşluklara bakalım. Birinci boşluk Orta Asya olması gerekiyor. İkinci boşluk Uygurlar. Üçüncü boşluk putperestlik. Dördüncü boşluk Halife. Beşinci boşluk Karahanlılar. 6 Çaka Bey. 7 Sağlık. 8 Bilge Kağan. Evet, sayfa 72. Devam edelim. Sayfa 73. Buraya demiş, kutucuklardaki isimleri verilen devletlerle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. Noktalı yerlere yazınız. Şimdi birincisi ne olması gerekiyor? A, C ve D olması gerekmekte. İkincisi B, Ç, F ve G. B, Ç, F, G. Üçüncüsü E ve yumuşak G. 4 A olması gerekiyor.
5 C, 6 E olması gerekiyor. 7 D olması gerekmekte. 8 yumuşak G, 8 9 9 Ç olması gerekiyor. 10 G, 11 F, 12 B. Evet, sayfa 73'teki cevaplar. Devam edelim. Sayfa 74. Aşağıdaki tabloda Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletlerinden bazılarına ait özellikler verilmiştir. Bunları inceleyerek hangi alanla ilgili olduklarını yazınız. Birincisi gençler coğrafi olması gerekiyor. 2 ekonomik, 3 kültürel, 4 ekonomik, 5 siyasi, 6 coğrafi, 7 ekonomik, 8 siyasi, 9 siyasi, 10 kültürel. Evet. Devam edelim. Sayfa 74'teyiz. Aşağıda 4 halife dönemindeki gelişmelerden bazıları verilmiştir. Bunları ilgili yerlere yazalım. Şimdi birincisi Hazreti Ömer. 2 Hazreti Osman. 3 Hazreti Ebu Bekir.
4 Hazreti Osman, 5 Hazreti Ali, 6 Hazreti Ömer, 7 Hazreti Ömer, 8 Hazreti Ebu Bekir, 9 Hazreti Ömer olması gerekmekteydi. Sayfa 74'teyiz. Evet, sonuncusu Hazreti Ömer. Evet, sayfa 75'ten devam edelim. Türklerin Anadolu yurt edinme süreciyle ilgili bazı bilgiler aşağıda karışık olarak verilmiştir. Bunları inceleyerek doğru sıralamayı yapınız. Şimdi birincisi C olması gerekiyor. İkincisi B olması gerekiyor. Üçüncüsü Ç olması gerekmekte. Dördüncüsü A. 5 E, 6 D olması gerekiyor. Evet, sayfa 75'teyiz. Şimdi verilen kelimelerle bir cümle kuracağız. Türklerin ya da Türkler Orta Asya'da temel geçim kaynağı hayvancılıktır. Türklerin Orta Asya'da temel geçim kaynağı hayvancılıktır. Birincisine bunu yazabilirsiniz. 2. Avrupa Hun Devleti Balamir liderliğinde Karadeniz'in kuzeyine gelmesiyle birlikte kavimler göçünün başlamasına neden olmuştur. Üçüncüsü, Müslümanlar ve Mekkeli müşrikler arasında yapılan ilk savaş Bedir Savaşı'dır. 4. Türkler Talas Savaşı'nda Araplara destek verdiler ve sonra Müslüman olmaya başladılar.
5. Büyük Selçuklu Devleti ve Gazneliler arasında 1040 yılında yapılan Dandanakan Savaşı'nı Büyük Selçuklu Devleti kazandı. 6. Alparslan Malazgirt Savaşı ile Bizans'ı yenerek Anadolu'nun kapılarını Türklere açmıştır. Evet, sayfa 75'teyiz. Evet, sayfa 76 test soruları. Birinci sorunun cevabı B şıkkı. 2 B şıkkı. 3 B şıkkı. İlk 3 soru B. Dördüncü soru D şıkkı. Beşinci soru B şıkkı. Altıncı soru C şıkkı olması gerekiyordu. Yedinci soru C şıkkı. 8 D şıkkı. 9 ise A şıkkı olması gerekiyor. Şimdi aşağıda verilen soruların cevaplarını defterimize yazalım. Birinci soru cevabımız Orta Asya dağlık ve engebeli bir alana sahip olduğu için Türkler hayvancılıkla uğraşmışlar ve göçebe olarak yaşamışlardır. Evet, ikinci soru İslamiyet'e geçmeleriyle birlikte yerleşik hayata geçmeleri de hızlanmıştır. Evet, cami, medrese gibi yapılar yapılmıştır. Hükümdarlarına sultan unvanı verilmiştir. Üçüncü soru. Şimdi burada benzerlikleri söyleyeceğiz. Tek tanrı yani gök tanrı inancı ve Allah inancı benzerliği. Her şeyin yaratıcısının Allah olması gök tanrı inancında da o şekilde düşünülmekteydi. Gök tanrı inancında ahiret inancı vardı, İslamiyet'te de var. Gök tanrı'da cennet ve cehennem kavramları her ikisinde de bulunmakta. İslamiyet'te de gök tanrı inancında da. Gök tanrı inancında cihan hakimiyeti varken burada ise gaza ve cihat anlayışı bulunmaktadır. Cihat ve gaza anlayışı bulunmaktadır. Evet, benzerlikler bunlar. Allah inancındaki benzerlik, her şeyin yaratıcısının Allah olması, ahiret inancı, cennet cehennem kavramları, cihat ve gaza anlayışı.
Evet, dördüncüsü Mevlana'nın anlayışı dil, din farkı olmadan insanlara barış içinde yaşamayı öğütlemiştir. Ahi Evran, Anadolu'nun Türkleşmesine, halkın meslek edinmesine ve güzel ahlak sahibi olmasına katkıları olmuştur. 5. Ticaret yolları ile toplumlar etkileşim kurmuş ve farklı kültürler birbirlerini etkilemiştir. Evet sevgili öğrenciler, ikinci ünitemiz bitti. Üçüncü ünite, Yeryüzünde Yaşam ünitesinden devam edeceğiz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.